Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Hi guys, my name is Emma and today I invite you to trade with me and open my So today in my deposit I have one thousand seven hundred dollars and I want to make it ten times more.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma ve bugün benimle ticaret yapmaya ve depozitomu artırmaya sizi davet ediyorum. Bugün depozitomda bin yedi yüz dolarım var ve bunu on kat daha fazla yapmak istiyorum arkadaşlar.
Actually, seventeen thousand dollars would be very good rate.
Bu yüzden bugün herkesin sevdiği bu olumsuz şey olan teknik analiziyle ticaret yapacağız.
That's why we will today trading with the technical analysis, very immortal thing that everyone loves.
Ben de gerçekten onu çok seviyorum çünkü bana çok iyi bir kar getiriyor.
I love analysis. So I will open my trades one to three minutes depending on the situation.
Umarım siz de seviyorsunuz. Duruma bağlı olarak işlemlerimi bir ve üç dakika arasında açıyorum ama bazı zamanlarda da on beş saniyelik oluyor.
Yes, I will open I know the best. I am a trader here, so you know me well or not. I will be trading on fifteen seconds time frame because it is the most comfortable and informative time.
İşte en bildiğim durumları seçiyorum ve çalışıyorum. Tam olarak bu yüzden kanalıma abone olun, beğeninizi bırakın ve bu videonun altındaki linke tıklayın.
That's why I guess subscribe to the channel, like, and check the link in the description under this video because there you get Telegram community.
Çünkü orada kapalı Telegram grubumuz var. Orada çok faydalı bilgiler ve e, yüksek karlı sinyalleri paylaşıyoruz.
Join my smart traders and
O yüzden hadi başlayalım.
let's start the trade. I already see the first entry point, so let's work with it actually.
Evet arkadaşlar, ilk giriş noktamız budur. Hadi bununla çalışalım.
I want to explain it to you, but first of all we need to choose the horizontal line in the menu and put it due to the upper candlestick.
Aslında size açıklamak istiyorum ama öncelikle menüden yatay çizgiyi seçmemiz ve üst mum çubuğuna göre yerleştirmemiz gerekiyor.
So thus we have the resistance level, and I open a trade down for one minute because we can see the price impulsively approach this level and that depend on this situation.
Böylece direnç seviyemiz oldu ve tepeden bakıldığında mum grafiğine göre yaklaşımı net bir şekilde görüyoruz.
There's a high chance there will be a reaction from this level that the price will get to the correction zone.
Bu durumda bu seviyeye yaklaşımın dürtüsel olduğunu görüyorsunuz. Ve bu durumda bu seviyeden bir tepki olacağını düşünüyorum.
We can expect the pullback down, and one minute we will pick it up for the situation.
Fiyatın düzeltme bölgesine ulaşacağını da bekleyebiliriz.
This level is quite strong. You can see due to the situation that I'm showing to you on the left side, right?
Bu da muhtemelen aşağı doğru bir düzeltme olacak ve bu durum için genellikle bir dakika yeterli oluyor.
After touching the level, there was the very confident pullback down. All the candlesticks are red, and I hope that there will be the pullback.
O yüzden e, ticaretimizi açalım. E, bu seviye oldukça güçlü.
We will have enough time to work this downward very profitably.
Solda size gösterdiğim duruma göre görüyorsunuz ki seviye dokunduktan hemen sonra güvenli bir şekilde aşağı doğru çekildi.
So this is a very good red candlestick opening. So let's see what we can get here.
Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, çünkü fiyat düzeltme bölgesine ulaştı.
That is amazing, because price got to the correction zone, this was the bounce down and very decent profit as well.
Bu aşağı doğru sekti ve harika bir kar ettik. Direnç seviyesinden bir tepki geldi ve fiyat çok güvenli bir şekilde aşağı doğru hareket etti ve biz burada inanılmaz bir kar ettik.
So from the resistance level there was reaction, the price moved down very confidently and we got the profit here. So this situation is very good.
Çok iyi bir başlangıç arkadaşlar.
This amazing start, and we can continue.
Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Hadi bakalım burada neler var.
So let's see what we have here. This is the resistance level, and we can also observe the very good uptrend.
Bu direnç seviyesi ve ayrıca çok iyi bir yükseliş trendi görüyorsunuz. Fiyat bu direnç seviyesine yaklaşıyor ve bu seviyeye bir yer var.
The price approaches this resistance level. There is a room to this level.
Evet, bu yüzden fiyatın muhteşem yukarı potansiyeli var.
Yeah, that's why I will open a trade up for two minutes, because the price has the amazing upside potential, and I'm sure the price will definitely towards this level, and also there can be the breakthrough.
Ve burada iki dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyorum. Fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyorum ve ayrıca buradan kırılma da olabilir.
So two minutes up with the reserve to the flat zone or the pullback down, and I consider all the best that can happen.
Sonuçları görelim. Sanırım iki dakika bizim için yeterli olacak.
So the price still moves higher, so let's check what can happen here.
Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim.
Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat yukarı doğru hareket etti ve bu seviye kırıldı.
That is very good because price moved higher and this level is broken through, as we analyzed that. The amazing green candlestick, you can see them on the chart.
Yeşil mum yukarı doğru hareket ediyor ve biz burada inanılmaz bir kar ettik.
The profit is very good. It was the situation, the break of the resistance level.
Her şey analiz ettiğimiz gibi oldu.
So this situation is amazing. The price proved amazing upside potential, but let's continue.
O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar.
Here we have the support level.
İşte destek seviyemiz var.
Let's analyze what we can do with that.
Hadi bununla ne yapabileceğimizi analiz edelim.
So the downtrend curve, right?
Fiyatın düşüş trendi olduğunu ve bu seviyeye yaklaştığını, ardından düz bölgeye geçti ve bu seviyeye yapıştığını görüyorsunuz.
Price approached this level, then moved up to the flat zone, moved it, and it is sticking to this level and is going beyond this level. Let's open a trade down for one minute because I think that this level will be broken through because price has the very good downside potential and one minute must be enough for that.
Bu seviyede işlemi bir dakikalık aşağı doğru bir ticaret açalım. Çünkü düşüş için çok iyi bir potansiyeli var. Hatta bu seviye kırılabilir ve sanırım bir dakika bunun için yeterli olacak.
Maybe we will get into the very breakthrough of the support level then closing down.
Kontrol edelim. Bu çok iyi çünkü fiyat gerçekten aşağı yönlü hareket etti ve biz burada kar ettik.
So that is very good because price really moved down. We got the profit here. So this was the break of the support level that brought us the profit.
Bu bize kar getiren destek seviyesinin kırılmasıydı. Bu nedenle bir dakika bizim için yeterli oldu.
So one minute was perfect timing to look out. It works and we can continue.
Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada direnç seviyemiz var ve bununla ne yapabileceğimize bakalım.
So here we have the resistance level and what we can do with that. So the price reached this level, then bounced down, and after this bounce, the price approached this level again.
Fiyat bu seviyeye dokunuyor, sonra aşağı doğru hareket ediyor ve sonra fiyat tekrar bu seviyeye yaklaşıyor.
The general potential is going up and the price lows are becoming higher.
Genel potansiyel yükseliyor ve fiyatın düşüşleri daha da yüksek hale geliyor.
So it was a slight pullback down. I think the price will move higher.
Bu hafif bir aşağı çekilme oldu.
So let's open a trade up for two minutes actually, because I think that very soon this level will be broken through.
Fiyatın daha da yükseleceğini düşünüyorum. Bu yüzden burada iki dakikalık yukarı doğru bir ticaret açmak istiyorum.
But two minutes over there enough because there can be the flat zone.
Çünkü yükseliş için çok iyi bir potansiyeli var.
Why not? Like a pullback down. But I really hope that everything will work out and we get the profit.
Ve sanırım iki dakika bizim için yeterli olacak. Kontrol edelim arkadaşlar.
So guys, there has been deviation, but then price moved higher.
Arkadaşlar burada bir zayıflama oldu ancak fiyat daha sonra yükseldi ve bu işlemi karlı bir şekilde kapatabildik ve ben bundan çok memnunum.
We had enough time to close our trades profitable. So we worked out this up move. This level is broken through, so the situation is very good.
Bu yukarı hareketi başarıyla çalıştık. Şu andaki depozitam on dört bin dolar oldu ve hedefimize çok yakınız.
Well, my deposit is fourteen thousand dollars. We are very close to the goal that we have.
O yüzden son bir giriş noktasını bulalım.
Let's find the last entry point and maybe. So here we have the resistance level at the top, and we can see the price approach this level and is going beyond it.
Evet arkadaşlar, burada tepede direnç seviyemiz var ve fiyatın bu seviyeye yaklaştığını ve onu aştığını görüyorsunuz.
So let's open a trade up for one minute only.
Bu yüzden burada işlemi sadece bir dakikalık yukarı doğru açalım.
Why? Because I think that this level will be broken through very soon because price has the very good upside potential and maybe we will get to the impulsive move up to the break of the level, and I hope that one minute will be enough here.
Neden? Çünkü bu seviyenin çok yakında aşılacağını düşünüyorum. Çünkü fiyatın çok iyi bir yukarı potansiyeli var ve sanırım bir dakika bizim için yeterli olmalı. O yüzden burada neler olabileceğini kontrol edelim.
Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat bir süre durdu ama sonra yukarı doğru hareket etti ve biz burada kar ettik.
So guys, as you can see, the price slowed down its pace, but then moved higher. We got the profit here. So this level is broken through. We didn't see the impulsive move up, but anyway, we got the profit.
Bu seviye kırıldı. Tabii ki dürtüsel yukarı hareketi göremedik ama yine de e, kar ettik.
So nineteen thousand dollars on my deposit, and we can take the profit.
Şu andaki depozitam on dokuz bin dolar ve ben bundan çok mutluyum arkadaşlar.
I wanted to get this result and I got it.
Çok iyi bir e, ticaret yaptık bugün, o yüzden bir özet yapalım.
So that's the situation. Let's take note that.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
So guys, thank you so much for watching this video, and as I already said, I
Daha önce de söylediğim gibi her zaman çok iyi bildiğim ve emin olduğum durumları bulmaya çalışıyorum ve ticaretimizi yapıyoruz.
well, and I personally recommend you to to keep searching
Ee, siz de aynı durumları bulmak için araştırma yapmaya devam etmelisiniz. Grafikte bulacağınız ve hemen anlayacağınız durumları öğrenmek ve bu durumları size kar getireceğini bilmek çok önemlidir.
learn, you will find correct immediately that these are
Bu yüzden çok pratik yapmalısınız. Bu nedenle sizi bizim kapalı Telegram grubumuza davet ediyorum.
That's why you need to, and that's why I will invite you to my Telegram community. You can join it, you can trade with free premium signals.
Videonun altındaki linke tıklayın ve şu gruba katılın.
Also, you can trade through Telegram chatbot.
Orada bir sürü faydalı e, bilgilere paylaşıyoruz.
It was
Ayrıca çok yüksek karlı sinyallere paylaşıyorum.
you can also find the videos where I trade this channel.
O yüzden hemen kanala abone olun.
So you will find lots of interesting check all them.
Beğen atmayı unutmayın ve hepimize bol kazançlar dilerim.
Don't forget to subscribe to the channel, leave your like, and see you in the next video.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.